Merhaba arkadaşlar. Bir akünün şarj ihtiyacı olup olmadığını nasıl anlarız? Ya da dolu bir akü kaç volt olur? Bunu bilmek çok önemli. Video altında sorular geliyor. Akünüz kaç volt diyorum? on iki diyor. Bu akünün üzerinde yazan etiket değeridir. Akülerin üzerindeki etikette gerilim yani volt ve akım yani amper, diğer bir tabiriyle anma değeri yazar. Anma kapasitesinin ne olduğunun detayı aşağıda, merak edenler okuyabilirler. Full dolu bir akünün gerçek voltajı on iki nokta sekiz volttur. Dolayısıyla bir akünün şarj ihtiyacı olup olmadığını tespit edebilmek için ilk iş olarak akü voltajını ölçmek gerekir. Ancak doğru olan dinlenmiş bir akünün voltajının ölçülmesidir. Haliyle araç üzerinde ölçecekseniz akşamdan sabaha kadar araç dinlendikten sonra sabah aracı çalıştırmadan önce akünün ölçülmesidir. D C yirmi volta getirip ölçüm yapacağız. Kutup başlarından direkt olarak ölçüm. on iki nokta sıfır yedi, yani akümüz neredeyse kapasitesinin yüzde yetmiş beşini kaybetmiş. Çok acil olarak şarj etmemiz lazım. Bunun dışındaki ölçümler yanlış bilgi verir. Ölçüm voltajı on iki nokta sekiz volt ile on iki nokta beş volt arasında ise bu akü için doludur diyebiliriz. Ama on iki nokta beş voltun altına düştüyse akünüz boşalmaya başlamıştır ve mutlaka şarj edilmelidir. Kritik seviye ise, altını çiziyorum, on iki nokta dört volttur. Akü voltajının düşük olması elektronik donanımın çalışmasını ciddi derecede etkiler. Mesela siz otomatik şanzıman sorunu ile servise gittiğinizde aslında asıl sorun düşük akü voltajı olabilir. Veya start stop sisteminin devre dışı kalması da yine akü sorununa işaret eder. Gece farlarınızdaki ışığın azalıp çoğalması gibi bir durumun görülmesi de akü voltajının düşük olduğuna işaret eder. Bunun gibi özel durumlar dışında periyodik bakım onarım sırasında pek de akünün voltajı ölçülmez. Özel servislerde olsun ya da yetkili servislerde olsun bu durum göz ardı edilir. Araç sahipleri tarafından da sıkıntı çıkmadıkça bakımı yapılmayan bir ekipmandır. Halbuki sık kullanılmayan araçlarda veya kısa mesafe kullanılan araçlarda aküler yeteri kadar şarj olamadığı için üç ay içinde boşalabilir. Bu durumu tüketicinin bilinçsiz olmasından faydalanan firmalar tarafından kötüye kullanılarak akü bitmiş yenisini almak gerekir diyerek satın almaya yönlendirilebilir. Fakat aküler şarj edilerek rahatlıkla kurtarılır. Elbette şarj sonrası akünün kapasite te- testleri de yapılmalıdır.
Bu şemada ölçtüğünüz voltaj değerine göre akünün ne kadar dolu olduğunu görebilirsiniz. Görüldüğü gibi akünün dolu haliyle boş hali arasında bir volttan daha az bir fark var. Diyelim ki aküyü şarj ederken voltaj yükselmiyordur. Bu durumda aküde şiddetli bir sülfatlaşma oluşmuş olabilir. Şarj ettiniz ve şarjı sonlandırdınız. O an voltaja baktığınızda on üç nokta dört volt ya da daha yüksek bir voltaj görebilirsiniz. Bu önemli değildir. Akü yaklaşık on iki ila yirmi dört saatlik dinlendirilme sonucunda araca takılmalıdır ve bu süre sonunda akü voltajı on iki nokta sekiz volta düşerek dengelenecektir.
Evet, akü bağlantımız bitti ve e, şarjımızı bir tekrar kontrol edelim. on iki nokta yetmiş altı gayet güzel bir voltaj.
Evet arkadaşlar, ben faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de aynı fikirdeyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video ile kanalıma ilk defa gelen kıymetli izleyicilerin abone olması da beni mutlu edecektir. Görüşlerinizi bekliyorum. Sorularınızı da yorumlara yazarsanız hızlıca dönüş yaparım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.